Sevgili arkadaşlar, ben Taşkafa. Bugün Cities Skylines 2'de nasıl modları en pratik şekilde kurabileceğinizi sizlere anlatacağım. Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, şunu indirmek. Thunderstore Mod Manager indirirken ben de çok tereddüt ediyordum. Arkadaşlar, bunu indirmeniz kesinlikle şart. Bunu internete yazdığınızda Google'da şu en üstte çıkan Overwolf'un sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan şunu da diyebilirsiniz ya da buradan download da diyebilirsiniz. Şunu derseniz direkt şeyi indiriyor, uygulamayı indiriyor. Buradan şuraya indirme şey geliyor bakın, Thunderstore Mod Manager. Sonrasında bunu kurun. Herhangi bir üyelik oluşturmanıza gerek yok. Daha sonra buna çift tıklayın ve burada gördüğünüz gibi bununla ilgili şeyler açılıyor arkadaşlar. Bütün oyunlarda kurabileceğiniz modlar açılıyor. Biz buraya Cities Skylines 2 diyeceğiz. Şuradan Select Game diyorum. Cities yazınca zaten direkt oyunun ikincisi çıkıyor. Birincisi yok. Steam profili diyor. Select Platform diyorsunuz arkadaşlar. Profil diyorsunuz. Buradan moda da bastığımızda oyun modlanmış olacak. Fakat ondan önce şurada My modlar var. Görüyor musunuz? Bunlar benim modlarım. İstediğimi açıp kapatabilirim. Mesela şuradan yeni mod edinelim. Get moda tıkladım. Örneğin Anarşi modunu istiyorsunuz. Anarşi yazdınız buraya. Modu gördünüz. Tıkladınız arkadaşlar. Download butonuna bastınız. Şöyle hatta kapatalım. Tekrar indirelim diyelim. İndirdikten sonra burası böyle aktif oluyor gördüğünüz gibi. Hatta kaldırılıyor mu bu? Kaldırılmıyor. Dur, My Mod'dan bunu silelim abi. My Mod'lardan Anarşi şunu uninstall diyelim, kaldırsın. Şuradan tekrardan <laughs> Anarşi indirelim. Yani bir <laughs> şeye girdik. Buradan download diyeceksiniz. Download with işte şu neyse artık bunu indir diyeceksiniz. My Mod'a geliyorsunuz. Buradan aktif ediyorsunuz. Bir tanesi zorunlu bir mod arkadaşlar. Bep in Xpack. Bu zorunlu mod. Bunu indirmeden diğerleri inmiyor. Ondan sonra istediğiniz modları indirebilirsiniz. Benim en sevdiğim mod buradan kesinlikle Extended Road. Yani bu yolların sağına soluna duvar falan çekiyoruz bu. Çok iyi bir mod değil ama işimizi çok kolaylaştırıyor bazı yerlerde, aşırı iyi. Onun dışında şu hotkeys dediği tuşlarla ilgili bir mod var. CTRL ile ve mouse'un orta tuşuna basıp yukarı aşağı kaydırdığınızda köprünü yol yapıyorsanız yolun her kademede bir tane yüksekliği aşağı yukarı doğru gidiyor. Hani sürekli insert ve delete tuşuna basmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bir de line tool var. Ağaç çekerken böyle uzun bir çizgi geliyor yanına hatırlarsanız. O da line tool aracıyla arkadaşlar şey yapıyor, çalışıyor. Onun dışında başka bir mod var mı? Yani size tavsiye edebileceğim. Vallahi arkadaşlar gördüğüm kadarıyla yok. Ha bir de şunu kesinlikle tavsiye ederim. Şu Tree Controller modu var ya, bu da ağaçların hangi halinin, hangi boyutunun oyunda dikileceğini seçmenizi sağlıyor. Orada zaten yanında küçük simgeler var. Benim videolarda görmüşsünüzdür. Modlar bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra nasıl açıyorsunuz? Hani modlarınızı indirdiniz, kurdunuz arkadaşlar. Programı açtınız, Cities yazdınız, oyunu seçtiniz. Nereden satın aldıysanız onu seçiyorsunuz. Steam'i seçtim ben. Profilim bu. İsterseniz başka profiller de kurabilirsiniz. Mesela birinde 50 mod, birinde 5 mod, birinde 10 mod olabilir. Oradan profili seçince modlardan aktif olacaklar zaten seçili. Arkadaşlar modu da bastığınız zaman şöyle bir siyah bir panel açılıyor arkada. Sanırım ben az önce oyunu yeni kapattığım için panel yok. Panel böyle bir CMD ekranı gibi. Neyse açmayayım, orada IP görünebilir. CMD ekranı gibi yazılar geliyor. Sonra o arkada açık kalacak. Ondan sonra oyunu oynaya basacaksınız ve modlarınız oyuna gelecek. Yapmanız gerekenler bu kadar. Çok da basit bir yöntemi var. Bu kadar yani. Kaç dakika? 3 dakikada anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenerek kardeşinize destek olmayı unutmayın. Daha fazla Cities Skylines içerikleri için de bu kanala kesinlikle abone olun. Hoşçakalın.